Ceyda Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Ceyda Hanım, SUENOS Cafe Bistro olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçeceğiz. Fakat öncesinde ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Ceyda Gültekin kimdir? Sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti? Biraz kendinizden söz edebilir misiniz öncelikle?
Kurumsal bir firmada on iki yıl satın alma yöneticiliği yaptım.
Hı hı.
Daha sonra bu kafe sektörü benim için bir hayaldi.
Evet.
Bir fırsat elde ettim ve o fırsatın üzerinden devam ettim.
Hı hı. iki bin on sekiz Nisan ayında açtınız işletmenizi.
Evet.
Henüz daha ee, çok yeni diyebiliriz. Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkürler.
Ancak bu iki ay içerisinde de oldukça iyi bir ivme kazandı diyebiliriz Nilüfer bölgesinde.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet. Peki efendim, SUENOS Cafe ve Bistro olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler, lezzetler, ürün gamı nelerdir? Biraz işletme hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Burada kahvaltıyla başlıyoruz.
Hı hı.
Kahvaltıdan sonra yumurta çeşitlerimiz var. Gözlemeler, mantılar, ev yapımı yemekler, fast food.
Hı hı.
Yani yemek üzerine bayağı geniş bir yelpazemiz var.
Evet. Yine bunların yanında beyaz et ve kırmızı et ürünleriyle yine hizmet sunuyorsunuz.
Evet. Ee, onun dışında organizasyonlarımız, doğum günü, nişan, kına gibi organizasyonları burada ev sahipliği yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Butik pasta hizmeti yine sipariş üzerine.
Butik pasta sipariş üzerine alıyoruz. Onun dışında ev yemeği de sipariş üzerine yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Misafirleriniz gelecek ol- olduğu zaman e, evlerinize sipariş verebiliyorsunuz.
Evet. Siz yemek konusunda e, yemek yapmayı çok seven birisiniz.
Evet, evet.
Yani evde nasıl kendinize yemek hazırlıyorsanız burada da gelecek olan misafirlerinize aynı şekilde yemek hazırlıyorsunuz.
Evet.
Ve bunların sunumlarını da e, kendi bilgi ve birikiminize de farklı sunumlar halinde aslında bunları insanlara sunuyorsunuz.
Evet.
Hani klasik alışılmışın dışında burada bir hizmet veriliyor diyebiliriz.
Evet, alışılmışın dışında, alışılmışın dışında doğal olarak e, ürünler kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
E, ona göre hizmet veriyoruz. Sağlıklı olması ve temiz olması benim için öncelik.
Hı hı. Evet, kesinlikle gıda sektöründe en önemli unsurlar bunlar. Bunun dışında organizasyonları da yine yer veriyorsunuz burada.
Evet.
Doğum günleri olsun, e, orta ölçekli kına geceleri olur, mezuniyetler olur.
Bu tarz toplu organizasyonlara da işletmeniz elverişli, mekan genişliği olarak bunlara da yer veriyorsunuz.
Onun dışında çocuklara yönelik hizmetlerimiz yoğunlukta.
Evet. Hı hı.
Çocuklara yönelik zeka oyunları gelişimiyle ilgili projelerimiz oluyor.
Hı hı.
Eğitmenimiz, uzman eğitmenimiz geliyor. Burada çocuklara özel ders veriyor.
Evet.
O zaman da aileler kahvelerini içerken çocuklar istediği gibi oyunlarını oynayabiliyorlar.
Hı hı. Yani hem hem çocuklara hem yetişken yetişkinlere burada e, kafe sektörü ya da eğlence sektörü ile ilgili A'dan Z'ye restoran olarak da bütün hizmetleri burada sunabiliyorsunuz.
Bu şekilde hizmetlerimiz var. Evet. Evet.
Kafe dediğimiz zaman e, aperatif atıştırmalar olsun, sıcak soğuk meşrubatlar olsun, yemekle alakalı da hamur işlerinden tutun sulu yemek çeşitleri, e, beyaz et, kırmızı et, oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle de burada bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim biraz önce gıda sektörünün hassas bir sektör olduğundan bahsettik. Gerçekten e, çok hassasiyet gerektiren bir sektör. Yani burada yapılabilecek en ufak bir hata insanların sağlık sorunlarına sebebiyet gösterebilir.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Çok dikkat edilmesi gereken bir sektör. Bu yüzden siz nelere dikkat ediyorsunuz? Hani hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz?
Birinci önceliğimiz hijyen.
Hı hı.
Daha sonrasında kullanılan ürünler.
Evet.
Kullanılan ürünlerin içeriğindeki maddeler.
Hı hı.
Bunları dikkate alıyoruz. Özellikle mesela yoğurt, hazır yoğurt kullanmıyoruz. Onun yerine kendimiz burada yoğurdu yapıp o şekilde hizmete sunuyoruz.
Evet.
Bunun gibi genel olarak doğal içerikli ürünleri tercih ediyoruz.
Alışverişlerinizi yine kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Tanıdığınız, bildiğiniz, sürekli alışveriş yaptığınız yerlerden ürünleri temin ediyorsunuz.
Ve daha çok e, köyden e, ya da doğal olarak ilk üreticiden almaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani tamamıyla doğal, organik ve hijyenik bir hizmet sunuyorsunuz diyebiliriz.
E, evet, evet. Organik bir hizmet vermek istiyoruz.
Biraz da ayrıcalıklarınızdan söz edelim. Şimdi bu konsepte gerçekten bölge olsun, Türkiye genelinde olsun çok rastlanmamış aslında bir konsepte burada bir hizmet veriyorsunuz. Ancak kafe bistro olarak adlandırırsak da sektör olarak da yalnız değilsiniz. Çok geniş bir sektörün içerisinde yer alıyorsunuz.
Evet.
Bu nedenle birçok işletme varken neden özellikle SUENOS Cafe ve Bistro tercih edilmeli?
Çünkü buraya gelen insanlar kendilerini evinde gibi hissedecekler.
Evet. Mekanın aydınlatması olsun, masaların konumu olsun, bunların düzenlenmesi olsun, son derece keyifli, huzurlu ve güvenli vakit geçirmeleri için bir ortam oluşturulmuş.
Evet, evet.
E siz de tabii ki e, on iki yıl çok kurumsal bir firmada uzun yıllar sektör olarak bir deneyim kazandınız. Hem işletme olsun, Hem yönetimi olsun, bu yöndeki deneyimlerinizi de aynı şekilde yine burada kurumsal bir kimlikle de devam ettiriyorsunuz.
Yönetimi.
Ayrıcalıklarınız da bunlar diyebiliriz. Biraz da işletmenin konumu hakkında bahsedersek, kaç metrekarelik bir alandır, organizasyon olsun ya da buraya bireysel gelen olan misafirleriniz olsun, aynı anda kaç kişiye hizmet sunabiliyorsunuz burada?
E, aynı anda iki yüz kişiye hizmet sunabiliyoruz. İki katımız var.
Hı hı.
E, toplam e, beş yüz metrekare bir alan.
Evet. Hı hı.
E, iç mekan olarak toplam iki yüz metrekare, dış mekan olarak yine iki yüz metrekarelik bir e, alanımız var.
Açık alanınız yine bulunmakta, kapalı katlı olarak yine e, mekan iki yüz kişiye aynı anda burada hizmet verebiliyorsunuz.
Terasımız var. Evet. Aynı anda hizmet verebiliyoruz.
Peki sizle beraber çalışan norm kadro sayısı nedir?
Kadro şu an beş kişi olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ama sonrasında e, ileride biraz daha kadromuzu genişletmek istiyoruz.
Evet, toplu organizasyonlarda da kadroyu genişletme imkanınız da var ki taleplere cevap verebilmek adına.
Evet. Tabii.
Şimdi efendim iki ay öncesinde bahsettiğimiz gibi iki bin on sekiz Nisan ayında işletmenizi açtınız ve burada da başarılı bir şekilde de hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Peki bundan sonra hayalinize kavuştunuz. Bundan sonraki hayalleriniz nelerdir? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Bundan sonra e, hizmetleri daha yoğun olarak arttırmak ve sonrasında e, farklı şubeler belki diğer illerde açarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet. Evet. Şimdi şubeleşmek elbette her işletme ve işletmecinin hayalidir. Ancak bugünkü vermiş olduğunuz ürün kalitesi olsun, hizmet kalitesi olsun, bunlardan ödün vermeden devam ettirebilmek çok çok önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bu yolda sizlere başarılar dilerken son olarak bizleri izleyen izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz olur mu? Çok kısa alabilir miyiz Ceyda Hanım?
Ee, çocuklarına yatırım yapsınlar.
Hı hı.
Söyleyebileceğim tek şey bu.
Evet, burada yine bir çocuklar için hazırlamış olduğunuz bir oyun bölümü bulunmakta.
Evet.
Yine eğitmenler eşliğinde burada çocuklara zeka oyunları adı altında bir eğitim sunulmakta. İnsanların son derece huzurlu, güvenli, çocuklarınla birlikte burada vakit geçirebilecekleri harikulade bir mekan olarak biz de Bursa Nilüfer'de bulunan SUENOS Cafe ve Bistro'ya biz de buradan davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizde ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.